Ruhan sakatlıkta.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Afiyet Allah.
Ee, ben göstereyim şuradan.
Ay içim zamanına denk gelir mi?
Bir dakika.
Bilmiyorum ne diyor bu manyak. Arada ekmek içiyor mu? Ne içiyor?
Anne, kapınızı kapatabilir miyim?
En son kahve içince karnım çok kötü olmuştu. O yüzden bir ürküyorum.
Geldim arkadaşlar. Oyunun yüklenmesini bekliyorum.
Az şeker.
Seninki de az şekerli olsun.
Evet arkadaşlar. Bekleyelim. Ben beş. <laughs> Az önce sıfır F P S aldım. Oyunun yüklenmesini bekliyorum şu an. Bekleyelim. on dokuz ya yirmi iki on sekiz. Neden o kadar düşük F P S alıyorsun diyenler için video yüzünden benim bilgisayarım dört gigabayt RAM. Dakika bir. Gel. Al. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor, karnıma vurdular, karnım ağrıyor. Arkadaşlar inşallah video çıkıyordur. Şimdi gelişmiş F P S neredeydi? seksen. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ben yirmi beş F P S. Tapınak varsa tapınağa inelim arkadaşlar. Çünkü burada şöyle var gördüğünüz gibi. Grafiklerime de bakayım. Video ayarları, grafikleri hızlı. Line. Ni, nu, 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 ni, nu, nu, nu. Aç.
Şu an bildiğiniz şöyle geldik. Full çöl. Oyunlarda bayağı kastı. on dokuz F P S alıyorum. Az F P S için özür dilerim arkadaşlar. Tapınak var. Arkadaşlar tapınak bulduk, oley. No, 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 no. Şemsettin, in arabaya Şemsettin. Arkadaşlar bu şarkı hep ağzıma takılıp duruyor ya, dilime dolanıp. Bu arada yine F P S için çok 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 özür dilerim. Bilgisayarım kötü. Şimdi geldik. Burada hiçbir yaratık yok. Ah. Bağrıma vurdular, bağrıma ağrıyor, karnıma vurdular, karnıma ağrıyor. Bağrıma vurdular, bağrıma ağrıyor, karnıma vurdular, karnıma ağrıyor. Artık yöndeyiz. Diyecekken tapınaktan çıkanlara bakın. on altı tane altın. dört tane demir külçesi. Buraya girelim. Of, bir tane daha. Al çürük ayet. Belki işimize yarar. Bir elmas mı? Çok iyi elmas bulduk arkadaşlar. İki zümrütlü. Koruma üç.
Hepsini açtık. Arkadaşlar çok iyi çıktı. Elmas kürek yapabiliriz artık. Ay anam. Ay anam. Oha demir. Bizim bir, dört, dört, beş adet artık. Evet. Oraya da taş bas. Evet arkadaşlar, tapınak bulduk gördüğünüz gibi ve o böyle. Şimdi örs nasıl yapılır onu hiç bilmiyorum. Örs. Örs gerek. Örsün de nasıl yapıldığını bilen varsa lütfen söylesin. Mesela biz altın kılıç yapalım hemen. Hem demir hem altın. Bir altın. Bir de demir. Altı, dört. Altı ve dört hasarı var. Sekiz seyirciler, on kişiyiciler. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Başka bir tapınak bulamayız şu anlık. Göstereyim böyle. Orada arkadaşlar demir balta da yapalım birazdan. Burayı bir ev yapalım isterseniz hemen. Kum taşından.
Sekiz. Şöyle yakınlaşlar. Şöyle basalım. Taşı da şöyle basalım. Hemen şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Ve hayvan avlayalım. Yani
Sumru kapısını çek de oğlum bari şey yapayım lan.
neyin?
Hocalarımızın ikaz etmesi de edemez. Ee, illegal coaching konusunda birazcık da Karnım ağrıyor, karnım
Karnımı vurdular, karnım ağrıyor, karnımı vurdular,
Lan kaynadı tamam düğmeyi kapatıyorum bana mısın demiyor.
ağrıyor.
Fokur fokur bütün lavaboya taştı. Bu neymiş lan?
Karnım ağrıyor, karnım ağrıyor.
Ağrımaz
Evet, yani e,
İnşallah ağrımaz yani.
Voleybol maçı mı gene?
Voleybol ısrar
Oğlum hangi nasıl?
Güzel ya.
Karnıma vurdular, karnıma ağrıyor, karnıma vurdular, karnım ağrıyor.
Bana
Karnım ağrıyor, böğrüm ağrıyor, karnım ağrıyor.
Evet arkadaşlar, yatağımızı yapmışlar.
Bence de normal kahveden daha güzeldi.
İnternet hızı arttırmak için ne yapmam lazım?
Ne yapman lazım?
Benzin
Arkadaşlar,
İnternet.
şimdi bakalım süremize kaç dakika olmuş?
Arasa vakti var.
on bir dakika.
Anneannemin arabası var orada. Yirmi Sivas derken he. Altyapının Ben gider yapmayacağız.
Şöyle birazcık daha oynayalım.
Mesela şu an on lira Adamlar on altı yirmi.
Ev dekorasyonlarını yapalım arkadaşlar. Yarın da büyük ihtimal madene gideriz.
Ay yengem arayıp
Hatice yengemler çıkar dedi Kaan çıkardı.
Ya videoya
Kaan'ların altyapıdan götürmüyor. Kaan otuz beş alıyor.
hemen eve gidelim.
mutfağı süpür, buraları süpüreyim,
Kaan otuz beş alıyor, yüz lira veriyor. Biz on alıyoruz, yetmiş lira veriyor.
Ben de on iki alıyorum yetmiş seksen lira.
Kim diyor on iki alıyor? Kim veriyor?
Ben on iki alıyorum ya. Nasıl alıyorsun abi ki? on iki. Aradın mı?
Neredeydi lan çöl?
Dayımlara bir ver elli beş diyor.
Çölü kaybettik.
Hangi dayı?
Tamam.
Belki buraya güzel bir ev yaparız.
elli beş internet mi olur ya?
Hakikaten buraya bir ev yapalım arkadaşlar.
Kaan bilgisayarını götürüp güncelleyip bir şeyler yapıp geri geliyor.
Şunu da alalım.
elli beş lira internet mi olur?
Şunu da.
Bizimkinde de modem yeniden biri geçiyor. O da güzel, internet güzel.
Şuraya bir ev yapalım artık.
Ya başka yok.
Güzel bizim ya.
E sizin kaç görünüyor?
Birazcık tahta toplayalım.
Tamam da yüz.
Tahta için de tahta, tahta için
yüz görünüyor, on iki veriyor. Aradın mı?
böyle bir yapalım.
Ben on ikiye aboneyim zaten. Ha, onu soruyorum işte. Sen aboneysen
Aa.
Lucky lucky lucky. Buraya
Ha.
Ha, onu soruyorum.
evimizi yapacağız bu arada arkadaşlar.
Öyleyse kabul ederim.
Ee, ben de öyle anladım. Sanki bizimki on ikiymiş gibi anladım. Sen...
Hayır, ben on ikiyi alıyorum dedim zaten.
Ha, siz on ikiyi satın alın, sonra altyapımız yüz.
He, on iki benim dedim. Hani. Ama bizim altyapımız yüze kadar alıyor.
Tamam ben onu soruyorum. He, ben sanıyorum siz yüzü satın aldınız, on iki veriyor.
He, evet ama öyle anlattı.
Arayıp ana avrat söverdim adama ya.
He, öyle anlattı.
Onu D-Smart'a sövdüm ya yani. Önce de kaç kere aradım aradım sonunda da
Sövmüş kadar da oluruz.
Altın çabuk kırıldı.
İnandım ya.
Oha, altın daha hızlı kırıldı lan.
Ne arıyorlar, interneti arttırıyorum. yirmi yaptım, yirmi beş yaptım, hala veriyor bana on.
Ya ne fark ettim.
he, aynı iki gün sonra geri indiriyorlar.
otuz yaptım, on veriyor he. Ondan sonra en son işte trafoda bir şey var, o bu bir şeyler anlattılar.
Sürekli arıyor.
Değiştirdiler dedi.
Orada havada çok geç oldu. Uyku yapmak gerek.
Ve Kaan'ınki çok güzel ya. Kaanlara var ya gidiyor ne telefonun şey Turkcell interneti çekiyor mesela, Turkcell'in.
Pingimiz var sanki biraz.
Ne kendi Wi-Fi'leri çekiyor.
Hah.
İnternet Wi-Fi'ye giriyoruz, tamam mı? Zaten her türlü Wi-Fi.
Eller Valens.
Bir şeye dokunmuyor
Yok, bizim evdeki güzel.
Şimdi on kişi girsin gene kapanmıyor.
Aha burada güzel. Mesela bizim şu anda evdeki internet sizden aldığımızdan daha iyi. Hani o zaman donuyordu, bu hiç donmuyor. Biz buraya şükrettik.
Bizim modemimiz de güzel.
Ha.
İnternet bence de güzel.
Hı hı.
Dayımlarda var burada. Sedat dayımların o çok kötü.
Babamınki rezil. Babamınki de rezil.
Sedat dayımınki de çok kötü. Yok, modemin önünden biri geçsin internet kaybolur.
Babamlarınki de rezil. Hiç güzel değil.
Bizim modemimiz güzel.
Onu
Babamın da keşke şöyle olsa. Anlamıyor.
Bir arayacağım ama şeyi.
Bunlar ne yapıyor ki Kore'de gibi? Salak mı bunlar?
Parayı yaptım. Yengenin de yaptım.
Ha.
Bugün buraya ev yapacağız bu arada arkadaşlar. Aa, şu yatağımızı alalım.
Neden
Şey,
Çok şey var orada ya.
ne yapıyor? Penaltı atışı mı?
Belki ev yaparız. Ev yapacağız zaten buraya hemen.
Ama beş
Penaltı kararı
Şuraya.
ve golle sonuçlanıyor. Anladığım kadarıyla e, mola sırasında oyun geciktirme penaltısı almışız. E, antrenörlerimizin e, geç çıkması olabilir, sporculardan herhangi birisinin göz maskesine dokunması olabilir. E, ama oyun Geciktirme penaltısıyla cezalandırılmışız. Devre arasında bir hata yaptık zannediyorum. Ee, dolayısıyla penaltıyla başladı Brezilya.
Ne saçma.
Evet, dikkat ettiğiniz üzere bu penaltı süreden işlemiyor.
Bu da solak içilmiyor lan. Niye gireceksiniz canı yaptı?
Daha güzel otobüs gibi.
Lucky.
Kokuyor mu?
Gerçi bana yapmıştı, çok kötüydü ya.
Hı.
Kahve yağ soydu herhalde.
A yüz birin biberi çok güzel. Bundan al.
Elmas kürek yapalım.
Aynen aynen.
Hı.
E, kaliteli oldu. Bakın şurayı full böyle hızlıca kıralım. Temizleyelim burayı ya. Burayı full böyle temizleyelim.
Zil falan mı var acaba, oradan mı duyuyorlar?
Kadın şu bir top bir kilo üç yüz liraymış.
Yok.
Hadi böyle.
Hmm.
Aşağıda bir madenimiz var.
Ne diyor kuzum?
Çok iyi. Evimizi yapalım artık. Madene taş kazmaya ineriz.
Çok zor lan bununla gol atmak.
Taş kazmaya ineriz.
Yani e,
Beşten
Fırınımızı yaparız.
Türkiye'nin başında yedi penaltı e, maç yapıyoruz.
Yatak, yatağımız zaten var.
E, umarım beş dörde getirtmeyiz.
Oh, mis.
Gözleri kör.
E, o zaman ufaktan bir stres başlar.
Canlı değil mi?
E, İnşallah altı üç yaparız. Gözlük kontrolü, göz maskesi kontrolü yapıyor hakem. E, onu sporcu kendisi istedi. E, çünkü gözlük gözlüklere dokunduğu zaman penaltı olduğu için gözlükle rahatsız ettiği zaman hakemden bunu isteyip hakemin nezaretinde bunu e, tekrar düzeltebilir sporcular.
Hayır. Hayır. Bitti arkadaşlar.
Demek ki gözleri görüyor bunlar. Ben ha.
Toplayalım.
Ama körler
Toplayalım hemen.
Daha doğrusu görenleri de vardı belki.
acı. Ee, milimetrik böyle minik minik.
Yedi.
Onlardan şey yapıyorlar.
Louise Bonetti.
Hayatımda bir şey ya.
Borusman.
İzlediğimizden beri Türkiye gol atmadı. Biraz önce beş birdi.
Bak duyuyor.
Ankarıldı. Lucky, lucky, lucky. Buraya ikili şöyle bir giriş yapalım evimize. Bir burada, bir de burada.
Şu an gördüğünüz üzere maskesi açıldı diye sporcu elini kaldırdı. Hakemin nezaretinde düzeltebilir, düzeltebilir bunu. E, çünkü hakemden onay almadıkça gözlüğüne dokunması bile penaltıyla cezalandırılır. Dolayısıyla böyle bir durum olduğu zaman sporcu elini kaldırır.
Ben on altı tane olmuşuz.
E, hakem e, görevli molası alır ve sporcunun yanına gelir, göz maskesini düzeltmesini sağlar.
Bir seviye yetti. Lucky, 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 lucky. I make you had a bit.
Devam ediyor Brezilya karşısında. Sevda.
Senin yüzünden kafalarını gözlerini kırmıyorlardı.
Biraz zorlayalım savunmada Brezilya milli takımını.
Lan. Git.
Bu tarz atışları denemek zorundayız.
Şimdi aşağıyı da kazıyalım. Tamam. Şeyler yapacağım.
Amorim.
Altını kapayacağım.
Fatma Gül Güler.
En sevdiğim iş böyle kazı.
Kapıya da oynanıyor bu acaba?
Şöyle bakın yapıyorum.
Bunlar çıkamaz ha.
Genç uyumuş işte.
Luana ters taraftan atış kullanacak.
Bomba pancara gidiyor.
Evet, top ağlarımıza gidiyor.
Ama bence açık kalsın arkadaşlar.
Ve ikinci golü beş dört oldu.
Evimiz böyle oldu. Yarın madene gideceğiz.
Hani bugün ben açım. Dedim ben bu fena görünüyor diye bak.
Evet.
Oy.
Sadece
Vallahi
Şimdi değil, aslında şöyle bir dakika.
Bizim bilmiyorlar.
Ben şuradan bir spawn point
Şöyle bir şey var. Şimdi
Tamam ben
çekelim işte.
eee, top geldiği zaman eee,
seni izleyeyim bir şeyler şey yapayım.
Spawn point.
ayağını açarken ortada ya da karışık oyun diyorlar.
Niye hepiniz aşağı toplamıyorsunuz kızım?
Hani e, iki arabanın burun buruna çarpışması daha büyük zarar verir diye düşünüyorum.
Spawn point. Çektim.
Onun içinde gördüm. Yani köşeye giden topa
Arkadaşlar umarım videoyu
Tabii tabii
Topa ama
beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.
öncesinde.